Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünkü videomuza göre ve dünkü altın fiyatlarına göre biraz da olsa tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığı görülüyor. Sizce altın fiyatlarındaki düşüş iyi mi kötü mü? Yorumlara fikirlerinizi yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1253 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1253 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Çeyrek altın 2233 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2301 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Yarım altın 4480 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4643 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Tam altın 8975 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9231 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Cumhuriyet altını 9147 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9285 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Ata altın 9207 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9452 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. 14 ayar bilezik 910 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1007 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1328 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1962 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.